Biz kadınların en büyük problemi şu, bir kadın olarak söyleyeyim.
Evet.
Bir adam başka kadınlara başka şeyler yapıyor. Sen de diyorsun ki bana yapmaz. Çünkü beni onlardan daha fazla seviyor.
Öyle düşünmek yanlış bir düşünce.
Oysa kural değişmez. Aldatan aldatır, döven döver, söven söver, alan alır. İnsanların karakterleri değişmez. Dilerim kalbini daha önce hiç kimsenin ahını almamış kalplerle birleştirsin. Evet ya, birinin ahını almış bir kalbe ne yaparsan yap sana iyi gelmez. Çünkü o ah almış birisi de ona hiç mutlu olamasın diye dilemiş. Oradan sana da belki denk geliyor. Sana da şöyle bir faydası oluyor. Bence kötü insanlarla karşılaşmanın hayatımızdaki en büyük faydası şu: iyi insanlarla karşılaştığımızda onların kıymetini bilmek.